Evet, kar zarar testimizi çözüyoruz arkadaşlar. İkinci testin birinci sorusuyla başlayalım çözmeye. Ne demiş birinci sorumuzda bakıyoruz. Bir malın alış fiyatına x, satış fiyatına da y dersek böyle bir bağıntımız var. %30 kar ediyorsak satış fiyatı kaç paradır bulmamız istenmiş. Şimdi bakın, y liraya satıyor iken alış fiyatım x olmak üzere bu satıştan %30 kar etmek satış fiyatımın alış fiyatımın %30 fazlası, yani çarpı 130 bölü 100 olması demektir. Aynı satış fiyatı 4x eksi 405 olarak bize verilmiş mi? Verilmiş. Buradan şu sıfırlar sadeleşsin. 4x var. Yanına x çarpı 13 bölü 10 eksili geleceği için 4x eksi 13 bölü 10 tane x eşit. Bu eksi 405 de karşıya artı 405 olarak geçsin. Şimdi bakın burada x'ler var. X parantezine alırsam 4'ü de 40 bölü 10 olarak yazarsak 40 bölü 10 eksi 13 bölü 10 eşitmiş kaça? 405'e. Buradan x çarpı 40'tan 13 çıkartıldığı zaman ne yapar? 27. 27 bölü 10 eşittir 405 dersek x'imizi artık bulabiliriz. Alış fiyatı olan x 405 çarpı 10 bölü 27'ymiş. Burada 9'a bölersek 3, 9'a bölersek 4 tanesi 36, 45, 5 tane yapar. 45 bölü 3'te 15'tir. 15 çarpı 10 ne yaptı? 150. Demek ki bakın alış fiyatımız olan x neymiş? 150'ymiş. Bizden istenen satış fiyatı, yani y. Öyleyse y eşittir ne? X çarpı 13 bölü 10'a. X'imiz 150 olduğuna göre 150 çarpı 13 bölü 10. Hesabımızı yaparsak kaç çıkar? 195. Demek ki bu malı biz 150 liraya alıp 195 liraya satıyormuşuz denir. İkinci soruya bakalım. Benzer bir soru bakın. X liraya alıp Y liraya satıyorum. Aradaki bağıntıyı biliyorum. 95 lira kârdaymış. Yani satış fiyatı olan Y, alış fiyatının 95 lira fazlasıymış. Aynı Y soruda bize 3x eksi 405 olarak verilmiş. Değil mi? Öyleyse burada 3x var. X de karşıya eksi x olarak geldiği zaman 3x eksi x 2x eşittir. Eksi 405 karşıya artı 405 olarak geçerse 95 fazlası 500. Buradan x'i kaç olarak buluruz? 250. Demek ki biz 250 liraya aldığımız malı kaç para karla? 95 lira karla satıyormuşuz. İşte bu alışverişteki kar yüzdesi istenmiş. Kar yüzdesi nasıl bulunur?
Alışa göre hesaplıyorsak yaptığımız karı alış fiyatına böleriz. Karımız ne kadar? 95 lira. Alış fiyatımız ne kadar? 250 lira. İşte bu kesir bize kar yüzdesini verecek. 5 ile sadeleştirdiğiniz zaman burası 50. Burası da 19 olacak. Demek ki 19 bölü 50. Paydayı hep 100 yapmak istiyorum. 2 ile çarptım. Ne oldu? %38. Demek ki kar yüzdemiz %38'miş denir sevgili arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda %25 karla sattığım bir mal. Demek ki A liraya aldım. %25 kar ediyorsam çarpı 125 bölü 100'den satıyorum. Şu fiyattan satıyorum. Alış fiyatı satış fiyatının kaç? Yüzde kaçıdır demiş. Demek ki satış fiyatımızı bulduk. Satış fiyatı alış fiyatının %25 fazlası. Şimdi alış satışın yüzde kaçıdır? Bunu bulmak için alış fiyatını satış fiyatına böleriz. Yani A sayısı S sayısının yüzde kaçı olduğunu bulmak istiyorsam A'yı S'ye ne yaparım? Bölerim. Demek ki bu S buraya bölü S olarak gelmiş. Çarpı 125 bölü 100 karşıya takla atarak 100 bölü 125 olarak geçer. 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman yukarısı 20, aşağısı da ne olur? 25. Paydayı 4 yapmak istediğimize göre, 100 yapmak istediğimize göre 4 ile genişlettim. Paydamız 100, payımız 80. Demek ki yüzde kaçıymış? %80'iymiş denir arkadaşlar. Peki dördüncü soruya bakıyoruz. %A zararla B liraya satılan. Demek ki B satış fiyatı %A zarar edeceksek maliyetimiz M ise %A zarar etmek demek çarpı 100 eksi A bölü 100 demek. Demek ki bakın B satış maliyet fiyatının %A altındaymış. Demek ki 100 eksi A bölü 100. %20 altında olsa çarpı 80 bölü 100 diyordum. Yani 100 eksi 20 bölü 100 diyordum. %A zarar ettiğim için 100 eksi A bölü 100 ile çarptım. Yine aynı mal %A karla satsaydım satış fiyatı maliyetin %A fazlası. Yani 100 artı A bölü 100 katı olurdu. İşte buradaki satış fiyatı olan S'yi istemiş bizden. Peki şıklara baktığınız zaman sadece A ve B cinsinden olduğunu görüyorum. Demek ki buradaki M harfini yok etmek istiyorum. Nasıl yok edeceğim? Yukarıda M harfi var. Yukarıda M neye eşit? Şu çarpı kesir karşıya takla atarak geçirilirse B çarpı 100 bölü 100 eksi A'dır. Şu neymiş arkadaşlar? Bu M'ymiş. O zaman götürüp M yerine yazarsak satış fiyatı eşittir. M yerine bu çerçeveyi yazıyorum bakın. B çarpı 100 de 100B'dir.
Demek ki 100B bölü 100 eksi A çarpı yanında ne var? 100 artı A bölü 100. İşte aradığımız şey. Düzenlersek yukarıdaki 100 ile aşağıdaki 100 sadeleşir. Satış fiyatını ne olarak buluruz bakın. İkinci durumdaki satış fiyatı. Şu B ile tek tek çarparsak burayı da B çarpı 100 yani 100B artı B çarpı A yani AB bölü aşağıda 100 eksi A. İşte satış fiyatı. Şıklara baktığımız zaman nerede verilmiş? 100B artı AB bölü 100 eksi A D şıkkında verilmiştir. Peki çıkalım 5. sorumuza. Peki buradaki soruda diyor ki X liraya alınan bir mal karla 800 liraya satılıyor. Şimdi alış fiyatım X mi? Evet. 800'e satınca kar ediyorsam demek ki satış fiyatı olan 800 alış fiyatı olan X'ten büyüktür. Yani 500 alıp 800'e satarsam kar ederim değil mi? Yani alış fiyatı olan X 800'den küçüktür. Peki Y liraya aldığımızda 800 liraya satarsak o zaman da zarar ediyormuşuz. Ne zaman 800'e sattığımızda zarar ederiz? 1000'e alıp 800'e satarsak zarar ederiz. Demek ki alış fiyatı olan Y 800'den büyük olursa 800'e sattığımızda zarar ederiz. Öyleyse bakın bağıntı X 800'den 800 de Y'den daha küçüktür. Yani D seçeneği aradığımız yanıttır. Altıncı soruda kuruyunca %20 fire veren bir ürün maliyeti yüzde kaç artar? Demek ki bakın birinci durum yaşken, ikinci durum kuruyken. Birinci durumda 100 tane malımız olsun. 100 tane malımız olsun. Değil mi? Adet fiyatı da 1 lira olsun. Şöyle göstereyim. Adedi 1 lira, 1 liradan almış olalım yani. Toplam ödediğimiz para kaç paradır buraya? 100 liradır, değil mi? İkinci durumda %20 azaldığı için 100 tane de 20 tanesi azaldığında geriye kaç tane malım kalır? 80 tane malım kaldı. İşte maliyet yüzde kaç artar dedi. Toplam kaç para ödemiştim ben bu mala? 100 lira ödemiştim. Kaç tane mal var elimde? 80 tane. Şöyle düşün. 2 tane kalem alsan 10 lira para ödesen tanesi kaç paradır? 5 lira. Nasıl buldun? Onu 2'ye bölerek. 80 tane mal aldın. Ödediğin para 100 lira. O zaman adet fiyatı nedir? 100 bölü 80'dir değil mi? Yani 5 bölü 4 olur. Adam diyor ki eskiden tanesi 1 liraydı. Şimdi senin alış fiyatın tanesi 5 bölü 4 liraya geldi. İşte maliyet ne kadar arttı? 1 liradan 5 bölü 4'e çıktığında artış yüzde kaçtır diye sordu.
O zaman şöyle yapıyoruz. Şu balon şu balonun önce yüzde kaçı olduğunu bulalım. Nasıl bulursun? Sayıyı diğer sayıya bölerek. Demek ki buradan 5 bölü 4. Paydayı 100 yapmak için 25 ile genişlettin. Ne olur? %125. Demek ki ikinci durumdaki ödediğim maliyet ilk durumdaki maliyetin %125'idir. Yani ne kadar fazlasıdır? %25 fazlasıdır denir arkadaşlar. <clears throat> 7. soruya bakıyorum. Kilosu 1.6 liradan mal aldık. %20 fire verdi. Benzer bir soru bakın. Demek ki 100 tane almış olalım. Kilosu da 1.6 liraysa ödediğimiz para kaç para olur? 100 çarpı 1.6. Yani 160 lira ödedik. Ödediğimiz toplam para bu kadar. %20'si bozuldu. 100 taneydi. 20 tanesi bozuldu. Kaç tane kaldı şimdi? 80 tane kaldı. Kaç paradan satalım? Kilosunu atıyorum S liradan sattık. O zaman satıştan cebimize dönen para kaç para oldu? 80 S. Bu da cebimize dönen para. Bu ödediğimiz para, bu dönen para. Ne yapmak istiyorum? Bu satıştan %20 kar etmek istiyorum. Demek ki bakın cebime gelen para eşit olmalıdır. Cebimden çıkan paranın ne kadarına? %20 fazlası olan çarpı 120 bölü 100'üne. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak S'yi bulacağız. Satış fiyatını. S eşit 16 çarpı 12 bölü 80'dir. Değil mi? Burada 16'yı 16'ya, 80'i 16'ya bölersek 12 bölü 5. Bunu da 2 ile genişletirsek 24 bölü 10'dur satış fiyatı. 24'ü 10'a bölersek bulacağımız sayı kaç? 2.4. Demek ki bakın kilosunu 2,4 liraya satarsak toplam satışta %20'lik karımız olacakmış denir. 8. soruya bakalım. X liraya aldım, Y liraya sattım, yüzde kaç kar ettim diye sormuş. Peki. Biliyorsunuz kar yüzdesi karımızı alış fiyatına bölerek hesaplanır. Buradaki kar miktarı ne kadar? Satış fiyatından alış fiyatını çıkartırım değil mi? Mesela 50'ye alıp 70'e satarsam karım 70 eksi 50, 20 liradır gibi. Böyle alış fiyatı, alış fiyatı da x. Şimdi hemen şunu işaretlememem gerekir. Neden? Çünkü bakın mesela burada y eksi x bölü x atıyorum 5 bölü 4 olsa yüzde kaçıdır diyorduk. Nasıl yapıyorduk? Önce paydayı 100 yapmak için uygun sayıyla çarpı değil mi? Payda 100 olduğunda işte buradaki karımız %125'tir diyorduk. Demek ki paydayı 100 yapmam lazım ama paydanın kaç olduğu belli değil ki neyle çarpacağımı bileyim. O zaman ne yaparım? Kesin tamamını 100 ile çarpar. Tekrar 100'e bölerim. Böylece bakın büyük kesirde paydamız kaç oldu? 100. Demek ki yüzde ne kadarmış? Yüzde balon kadar karımız varmış. Bu da ne demek? 100 çarpı y eksi x bölü x demek ki bu da şıklarda C şıkkında verilmiştir denir. Demek ki aradığımız cevap C şıkkında verilmiştir sevgili arkadaşlar.
Çıkalım 9. soruya. Sorumuzda etiket fiyatına göre %20 kar ile satış yapıyormuşum. Yani etiket fiyatı E ise ben bunun %20 fazlasına çarpı 120 bölü 100'e şu anda şu kadara satıyorum. Bu fiyat eşitmiş neye? Maliyete göre %56 karlı fiyatı. Yani maliyet alış A liraysa %56 fazlası çarpı 156 bölü 100 demektir. Burada bölü 100'ler ne yapar? Karşılıklı sadeleşir. Bizden istenen şey etiket fiyatı yüzde kaç karlıdır? Yani E'yi istemiş. O zaman E'yi yalnız bırakırsak karşıda zaten A çarpı 156 var. Buradaki çarpı 120 karşıya bölü 120 olarak geçti. İşte 4'e böldüm burası 30. 4'e böldüm burası 3, 12, 36, 9. Demek ki A çarpı 3'e böl 13. 30'u 3'e böl 10. 10'la da genişletirsek ne yapar? Demek ki etiket fiyatı alış fiyatı çarpı 130 bölü 100 olduğuna göre yüzde kaç kar var? %30 kar vardır. Çünkü alış fiyatının %130'udur. Ne kadar fazlasıdır? %30 fazlasıdır denir. 10. soruda 10. soruya bakalım. Bir satıcı aldığı malın işte bu kadar tanesini, toplam bir tane mal aldıysak 2 bölü 5'ini satıyorum. Satıyorum 2 bölü 5 tanesini. Kaç paradan? %30 karla, yani A çarpı 130 bölü 100'den sattım. Cebime bu kadar para girdi. Artı 1 bölü 4 tanesini satıyorum. Kaçtan satıyorum? %20 zararla, yani A çarpı 80 bölü 100'den sattım. Artı geriye kalan mal. Kaç tane mal sattık biz? 2 bölü 5 1 sattık. 1 bölü 4 1 sattık. Demek ki burayı 4 ile burayı 5 ile genişletirsem toplam sattığım mal 8, 5 daha 13 bölü 20 oldu. Bir tane malım vardı. 1 eksi 13 bölü 20 de ne yapar? 7 bölü 20. Demek ki geriye kalan mal 7 bölü 20 tanedir. Bu malı da kaçtan satıyorum? Bilmiyorum. S liradan sattım. Ne oldu peki? Tüm satıştan %21 kar ettim. Yani alış fiyatının 121 bölü 100 katı kadar para cebimize girmiş oldu. İşte denklemimiz. Buradan S'yi bulacağız. Peki o zaman bulalım. Bu bölü yüzler kalsın burada da burada da. O zaman şu 5'i uçuralım. 5'e böl 5'e böl. 2, 6. 2 çarpı 26 52. 52 bölü 100 tane burada var. Şurada bölü 100 kalsın. 4 düşsün, 80 düşsün, 20 gelsin. 20 bölü 100 tane A da burada var. Topladık bunları. Toplam bu kadar A artı 7 bölü 20 tane S. 7 bölü 20 S eşitmiş neye? A çarpı 121 bölü 100'e. Burayı hesaplarsak topladığımız zaman 72 bölü 100 tane A karşıya eksili geçecek. Demek ki 7 bölü 20 S eşittir. Karşıda zaten 121 bölü 100 tane vardı. Eksi buradan da 72 bölü 100 geldi eksi olarak.
Karşıda bu kadar tane neyimiz var? A'mız var. Sonuç 7 bölü 20 S eşittir. 120'den 72 düşün bakayım. 70 düşsek ne yapar? 70, 120, 51, 2 düş 49. 49 bölü 100 A. Şimdi karşılıklı sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Bakın 20'ye böldük gitti. 20'ye böldük 5. 7'ye böldüm gitti. 7'ye böldük 7. Demek ki satış fiyatı eşitmiş 7 bölü 5 A'ya. Bunun da paydasını 100 yapmak için 20 ile genişletirsek satış fiyatı eşit olur %140 A'ya. Demek ki satış fiyatı alış fiyatının %140'ıymış. Ne kadar fazlasıdır? %40 fazlası, yani %40 karlısıdır denir sevgili arkadaşlar. Peki çıktık. Kaçıncı sorumuza? 11. sorumuza. Konuşalım. Zararına satılan bir malın etiket fiyatına. Demek ki etiket fiyatına %20 zam yaptık. Çarpı 120 bölü 100 oldu mu? Oldu. Son durumdaki satış fiyatı. Buna rağmen eşitmiş neye? %10 zararı. Yani alış fiyatının %10 eksiğine çarpı 90 bölü 100'e. Zam yapılmadan önce E liraya satılıyordu. Yüzde kaç zararına satılıyordu demiş. Demek ki E'yi bulalım buradan. E eşittir. Şu bölü yüzler her iki tarafta olduğu için düşer. Demek ki E A çarpı 90 bölü 120'dir. Şunlardan kurtulalım. Demek ki A çarpı 3'e böl 3, 12'yi 3'e böl 4. Paydayı 100 yapmak için 25 ile genişletirsek etiket fiyatı eşitmiş alış fiyatının nesine? %75'ine. Alış fiyatının %75'ine satmak yüzde kaç zarar etmektir? %25 zarar etmektir diyoruz. Ve geçiyorsunuz kaçıncı soruya? 12. soruya. Bir satıcı bir malı %30 karla 117 liraya. Diyelim ki A liraya almıştı. A liraya almıştı. %30 kar etti, yani çarpı 130 bölü 100. Ne oldu? Eşit oldu 117 liraya. Alış fiyatım burada A. Başka bir malı da B liraya almıştık. %10 zarar ettik. Yani çarpı 90 bölü 100. Kaç paraya sattık? 117 liraya. Tüm satıştaki kar zarar durumunu istemiş. O zaman şu alış fiyatları olan A lirayı ve B lirayı bulalım. Buradan şu sıfırları atarsak A ne olur? Karşıda 117 var. 13 bölü 10 karşıya 10 bölü 13 olarak geçerse. Şimdi sadeleştirme yapıyorum. 13'e böl gitsin. 13'e böl 9 olsun. 9 çarpı 10 nedir? 90. Demek ki bakın 90 liraya aldığımız bir malı kaça satıyormuşuz? 117 liraya. Yani burada karımız var. Ne kadar? 90'a aldım. 117'ye sattım. 27 lira kârdayım. Artı 27 bakiye. Şuradan da B'yi hesaplıyorum arkadaşlar.
Şu sıfırlar zaten düşmüş. O zaman B eşittir. Karşıda 117 var. Çarpı 9 bölü 10 karşıya 10 bölü 9 olarak geçer. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam nasıl? 9'a böl gitsin. 9'a böl 13 olsun. 13 çarpı 10 kaçtır? 130. Demek ki 130 liraya almışım. Kaça satmışım? 117 liraya satmışım. Zarardayım. Ne kadar? 130'dan 117'ye. 13 lira zarardayım. Demek ki eksi 13 de burada var. Demek ki artı 27 eksi 13 ne yapar? Artı 14. Tüm satıştan artı 14 yani 14 lira kârdayım denir. Kar zarar durumumuz buymuş. İki satış yapıldıktan sonra diyoruz sevgili arkadaşlar. 13. soruya bakalım. 13. soruda diyor ki 8 tanesinden elde edilen kar. 3 tanesinin satış fiyatına eşit olan maldan elde edilen kar. Şimdi bu malın satış fiyatı ne olsun? Alış fiyatının üzerine kar konarak satılıyor değil mi? Mesela 10 liraya aldık. 2 lira kar koyduk. Satış fiyatım 10 artı 2. 12 lira oldu. Peki. 8 tanesinden elde edilen kar. Bir tanesinden kaç para kar ediyorum? K lira. 8 tanesinden elde ettiğim kar 8K olur. Eşitmiş neye? 3 tanesinin satış fiyatına. Bir tanesinin satış fiyatı bu olduğuna göre 3 tanesinden 3 tane A artı K kadar para gelir. Şu adam buraya tek tek çarpılarak dağıtılırsa 8K eşittir 3A artı 3K artı 3K eksi 3K olarak bu tarafa geçerse demek ki 5K eşittir 3A'ya. Bizden istenen kar oranı yani K'yı bulalım. Yani karı bulalım öncelikle. Kar eşittir 3 bölü 5 A'ya. Bunu da paydasını 100 yapmak için 20 ile genişletiyorum. Ne olur? 60 bölü 100 A'ya. Şimdi bakın A liraya aldığınız bir malı. A liraya aldığınız bir malı karı alış fiyatının %60'ına eşitmiş. Alış fiyatının %60'ına eşitmiş. Yani ne kadar kar ettiniz burada? Alış fiyatının %60'ı kadar. Yani %60'lık bir kar elde ettiniz demektir. 14. soruda bir mağaza sattığı mallara %30 zam yaptı. Satışlarda da %10 azalma oldu. Cirodaki değişim istedi. Demek ki bak, birinci durum, ikinci durum diyelim. Birinci durum, ikinci durum. Birinci durumda 100 tane mal satıyorduk. Bu adet olsun. 100 tane mal satıyorduk. Tanesinde kaçtan satıyorduk? Atıyorum 100 liradan satıyorduk. Bu da fiyat. Şimdi ikinci durumda ne olmuş? Mallara %30 zam yaptık. Fiyatı 100 liraydı. %30 arttırırsak kaç para olur? 130 lira olur. Satış sayısında %10 azalma oldu. 100 tane satıyordum. %10 azaldı. Kaç tane satıyorum artık? 90 tane. Peki bu şartlar altında Bir tanesi 100 liradan 100 tane mal satarsak cebimize girecek para kaç para? 10.000 lira mıydı? Evet. Tanesi 130'dan 90 tane mal satarsak bu ikisinin çarpımı kadar. 9 çarpı 13 ne yapar? 90, 27 daha 117. Peşinde 2 tane sıfır var. 11.700. Şimdi eskiden 10.000 lira geliyordu kasamıza. Şimdi 11.700 lira geliyor. Kasamıza giren para miktarı artmış. Yüzde kaç artmış? Bakalım. Artış miktarı ne kadar? 1700 lira değil mi? Demek ki artış miktarı neye göre yüzdesini alıyoruz? İlk durumdaki paraya göre, yani 10.000'e göre. İşte buradaki kesir bize yüzdeyi verir. Sadeleştirme yaptığınız zaman 2 sıfırı silelim. 2 sıfırı girelim. Ne kaldı? 17 bölü 100. Yani yüzde kaç? Yüzde 17'lik bir ne var? Artış var denir arkadaşlar. Değil mi? 15. soruya bakıyoruz hemen. Bitiriyoruz artık testimizi. Son iki soru. Alış fiyatı A lira olan bir elbise %20 karla satıldı. Demek ki bakın A liraya aldıysam %20 kar etmem çarpı 120 bölü 100 demektir. Kaça satılmış? Eşitmiş bu satış fiyatı 3A eksi B'ye. Değil mi? Ne isteniyor bizden? Alış fiyatı nedir B cinsinden? Yani A'yı B cinsinden istemiş. Şurası sadeleştirme yaptık. Bakın şu eksi B bu tarafa artı B olarak gelsin. Eşittir. Şu 12 bölü 10A karşıya. Karşıda zaten 3A var. Eksi 12 bölü 10A olarak geçsin. Demek ki B eşit A parantezinde 3 eksi 12 bölü 10. Yani A çarpı 30 eksi 12. Ne yapar? 18 bölü 10. İşte gerekli sadeleştirme yaparsak 2'ye böl 9, 2'ye böl 5, 9A bölü 5 olur. Demek ki bakın neyi bulduk? B'nin A'nın 9 bölü 5 katı olduğunu bulduk. Ha, gerçi bizden istenen A idi. O zaman buradaki A'yı yalnız bırakalım. A'nın yanındaki 9 bölü 5 karşıya çarpı 5 bölü 9 olarak geçer değil mi? Demek ki A eşit B çarpı 5 bölü 9'muş. B çarpı 5 bölü 9 B seçeneğinde verilmiştir. Ben ilk önce B'yi bulmuştum. B eşittir 9A bölü 5. Halbuki adam A'yı istemiş. O zaman 9 bölü 5 karşıya 5 bölü 9 olarak atarsak B çarpı 5 bölü 9 olur. Tamam. Peki. Geçtik. Son sorumuz arkadaşlar. 16. ve son sorumuzu çözüyoruz. Bakalım. Lokanta sahibi yemekleri %90 karla satıyor. Yani bu adam A liraya mal ettiyse %90 kar ediyorsa çarpı 190 bölü 100. İşte bu fiyata satıyor. Öğrencilere %40 indirim yaptı. Yani şu sayıyı %40 azaltmam lazım. Nasıl azaltırım? Çarpı 60 bölü 100 dersem. Son durumdaki satış fiyatı bu. İşte buradaki karı istemiş. Eşittir A çarpı şu 100'ün sıfırlarını atalım gitsin. 6 çarpı 19 60, 54 tane yapar. 114, 60, 114 bölü 100. Demek ki bakın maliyetim A ile alış fiyatım. Alışın %114. Ne kadar fazlası? %14 fazlası, yani %14 karlısıdır denir. Değil mi?
Peki şimdilik burada tamamlıyoruz. Diğer testleri takip edersiniz arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kolay gelsin.